Evet, Porsche Boxer'ımız geldi. Bakımları var. Bunların plastikleri var. O plastikleri değiştirecek. Yaklaşın Bulut Bey. Bakın gördüğünüz gibi yaza girmeden muhakkak, kışa girmeden muhakkak bu buraları muhakkak temizlememiz lazım. Yoksa şöyle göster. Bakın buralarda kanallar var. Bu kanallarda tıkandığı zaman sular direkt arabanın içine girer. Sürekli söylüyoruz. altı aydan altı aya bakım şart. Bunun bakımı var. Ford'un hortumları değişti. Bunu bugün toplayacağız. Yaklaşalım. Buraları komple e, toplayacağız. Buraları. Teslimatı var. Bu Ferrari'mizin kapakta kırıkları vardı. Onları hallettik. Bakımları var. Bakımlarını yapacağız. Bugün teslim edeceğiz bunu. Evet, yarın teslim edeceğiz. yüz yirmi dokuz ten beyin bekliyor. Porsche hazır. Test aşamasında, bizi izlemeye devam edin.